Futbolda hem savunmayı sağlama almak hem de hücumda etkili olmak istiyorsanız 4-1-2-3 dizilişi tam size göre olabilir. Özellikle modern futbolda topa sahip olmayı seven takımların en çok başvurduğu dizilişlerden biri. Ama her şey göründüğü kadar basit değil. Bu formasyon sahada nasıl işliyor? Hangi oyuncularla daha iyi çalışıyor? Zayıflıkları ve avantajları neler? Hepsini detaylıca konuşacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle bu formasyonun temel yapısını anlamamız gerekiyor. 4-1-2-3 dizilişi sahada 4 savunmacı, 1 defansif orta saha, 2 merkezi orta saha ve 3 hücum oyuncusundan oluşan dengeli bir sistem. İlk olarak savunma dörtlüsü. Savunma dörtlüsünde bulunan 2 stoper takımın duvarı. Hava toplarında güçlü olmaları, pas yapabilmeleri ve gerektiğinde geriden oyun kurabilmeleri gerekiyor. Sağda ve solda yer alan 2 bek. Modern futbolda bekler artık sadece savunma oyuncusu değil. Hücuma katkı vermek, rakip savunmayı genişletmek ve gerektiğinde geriye dönmek onların işi. Savunma dörtlüsünün hemen önündeki defansif orta saha. Sahadaki gizli kahraman. Tek başına savunma hattının önünde oynayan bu oyuncu rakip atakları kesmeli ve geriden oyun kurabilmeli. Kimi takımlar burada klasik bir kesici kullanırken kimileri pas oyununa katkı veren bir regista tercih ediyor. Bu da dizilişi kullanan hocanın bileceği iş. Defansif orta sahanın da önünde yer alan iki merkezi orta saha. Box to box oyuncular. Hem savunmaya destek olup hem de hücuma katılmaları şart. Pas dağıtımında etkili olmaları, topu ileri taşıyabilmeleri ve gerektiğinde rakibin oyununu bozabilmeleri çok önemli. Geçiyoruz hücum üçlüsüne. Öncelikle sağda ve solda bulunan iki kanat oyuncusundan başlayalım. Takımın hücum gücünü arttıran en önemli oyuncular. Hızlı, çevik ve tabii ki adam eksiltebilen isimler olmaları gerekiyor. Şimdi gelelim en ileri uca. Santrfor. Hücum hattının odak noktası. Gol atmalı, gerektiğinde kanatlarla ve orta sahayla pas bağlantısını kurmalı. Güçlü bir bitiricilik ve doğru pozisyon alma çok önemli. Bu yapı sayesinde savunmada sağlam kalabilmek mümkünken hücumda da birçok opsiyon yaratabilirsiniz. Peki bu dizilişi kullanmanın avantajları neler? Gelin bunlardan bahsedelim. Avantajları aslında şöyle bir 5 maddede anlatabilirim. İlk maddemiz savunma desteği ve denge. Bu formasyonda bulunan defansif orta saha hem savunmaya ekstra koruma sağlıyor hem de geriden oyun kurulumunu kolaylaştırıyor. İkinci maddemiz orta saha hakimiyeti. 3 merkez orta saha oyuncusuyla topa daha fazla sahip olunabilir ve oyun temposu kontrol edilebilir. Bir diğer madde hücumda çeşitlilik. İleri üçlü sayesinde hem kanatlardan hem de merkezden etkili hücumlar geliştirilebilir. Dördüncü sırada ise pres ve geçiş oyunu var. Önde baskı yapmak için mükemmel bir yapı sunuyor. Özellikle hücum oyuncularının baskısı sayesinde rakip hata yapmaya zorlanabilir. Ve son avantajımız hızlı hücumlara uygun bir yapı sunması. Kanat oyuncularının hızı ve santraforun bağlantı oyunuyla rakibi hızlı hücumlarla hazırlıksız yakalamak mümkün. Ancak her taktik gibi 4-1-2-3'ün de zayıf noktaları tabii ki var. Bunları bilmeden bu formasyonu sahada kullanmak çok büyük sıkıntılara yol açabilir.
Şimdi gelin bu dezavantajları inceleyelim. Tıpkı avantajlarda olduğu gibi madde madde sıralayacak olursak bu dizilişin de 4 büyük dezavantajı var. Birinci madde kontra atak tehlikesi. Tek defansif orta saha bazı durumlarda yalnız kalabilir ve rakip hızlı atağa çıktığında savunmak oldukça zor olabilir. İkinci maddemiz savunma arkasına atılan toplar. Savunma hattı önde kurulduğunda rakibin hızlı forvetleri uzun paslarla kaleciyle karşı karşıya kalabilir. Bir diğer dezavantaj kanat oyuncuların savunma sorumluluğu. Kanatlar hücumda çok etkili olabilir. Ancak savunmaya katkı vermezlerse takım dengesiz kalır. Ve son dezavantajımız rakipler için tahmin edilebilir olma. Eğer takım bu dizilişe çok bağımlı kalırsa rakipler etkili bir planla bu yapıyı bozabilir. Peki bu zayıflıklardan korunmak mümkün değil mi? Elbette mümkün. Doğru oyuncu tercihleri ve iyi bir taktik planlama şart. Peki bu formasyona karşı nasıl oynanmalı? Eğer rakibiniz 4-1-2-3 kullanıyorsa ona karşı üstünlük sağlamak için birkaç yol mevcut. Yine madde madde anlatacak olursam 5 maddede bu etkili yöntemleri sıralayalım. İlk olarak orta sahada üstünlük kurun. Fazladan bir orta saha oyuncusu ekleyerek rakibin pas trafiğini bozabilirsiniz. Bir başka yöntem. Önde baskı yapın. Rakibin geriden oyun kurmasını engellemek için yüksek baskı uygulayabilirsiniz. Üçüncü yöntem. Kanatları kullanın. Rakip bekler hücuma çıkıyorsa onların arkasında boşluk bırakmasını fırsata çevirebilirsiniz. Bir başka yöntem savunmada kompakt kalın. Takım savunmasını sıkı tutarak rakibin merkezden gelmesini engelleyebilirsiniz. Ve son yöntem. Hızlı hücumlarla onları cezalandırın. Savunma hattının öne çıkması arkada büyük boşluklar yaratabilir. Hızlı oyuncularınız varsa bu boşlukları değerlendirebilirsiniz. Eğer rakibiniz 4-1-2-3 kullanıyorsa bu yöntemle onların dengesini bozabilirsiniz. Peki 4-1-2-3'e hangi dizilişlerle karşılık verebilirsiniz? 4-3-3 ile hem orta saha kontrolü sağlar hem hücumda güçlü kalırsınız. 4-2-3-1 ile savunmada güvenli, hücumda yaratıcı bir yapı ortaya koyabilirsiniz. 4-2-2-2 ile çift forvetle rakibi daha çok zorlayabilirsiniz. 4-5-1 ile savunmada sağlam durarak etkili bir yol izleyebilirsiniz. 3-5-2 ile kanatları daha aktif kullanarak rakibi zorlayabilirsiniz. Ve son olarak 5-3-2 ile daha defansif bir yapı kurarak rakibin hücum gücünü azaltabilirsiniz. Sonuç olarak her taktikte olduğu gibi eğer doğru oyuncular ve doğru planlamayla bu yapıyı uygularsanız başarıya gitmeniz oldukça olası. Ancak eksik yönleri de var. Rakipler bu yöntemleri kullanarak size karşı üstünlük sağlayabilir. Bunu da her zaman göz önünde bulundurmak lazım. Peki sizce 4-1-2-3 hangi takımlar için uygun? Yorumlarda fikirlerinizi belirtin, birlikte tartışalım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve en önemlisi altinumara.com'u da ziyaret etmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, futbolla kalın, 6 numarada kalın.